Ekrem abi kanalından herkese selamlar, sevgiler dostlarım. Tam on tane oyundan ellişer bin T L satın alımla siz değerli izleyicilerimizin karşısındayız arkadaşlar. beş yüz bin T L'lik satın alımımız var. Tam on tane oyundan. Umarım güzel kazançlı bir video, kazançlı bir bonus hunt videosu elde edebiliriz. Kasamızı milyon yaparız. Haydi bakalım. Başladık. Başladık. Çok boş başladık dedeminle. Dedemin üç oyunu var. Süper Scatter bin düz. üç tane oyunundan tam ellişer bin T L satın alım yaptım dostlar. Bu arada arkadaşlar her gece çift sıfırda yayındayız. Uzatma da geldi. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız her gece çift sıfırda dostlar. Şaşmaz. Deneme bonusları için ve güvenle oynadığım siteler linki için de sürekli tarayıcıya tek yazmanız gereken ekrem bir nokta pro yazdığınız gibi direkt web sitemiz açılıyor ve güncel linkler sürekli orada mevcut arkadaşlar. Google'dan link aratmanıza gerek yok. Bir müdahale. Money back yok. Money back yok. At bir bin. Atar mısınız? Benamus. İlk oyundan patladık. İlk oyundan patladık. Hayırlı işler. Hemen sıradaki oyunumuzu açıyorum dostlarım. Düzde de. Hemen sıradaki oyunumuz. Ekranı da verdim sizlere. Devam. İkinci oyunda yola devam. İkinci oyunda yola devam. Umarım burası öder derken on çarpanla başladık. Hayırlı işler. Para burada mı acaba? Para burada mı acaba? Severiz. Severiz. Şans içinde hatta bir tane yakarız. Siz de dostlarım bu videoyu beğenip altına bir sonraki bonus hunt videomuzda hangi oyunların olmasını istiyorsanız lütfen o oyunları yazın arkadaşlar. Bir sonraki bonus hunt videosunu yine oyunlar, o yorumlardan seçeceğiz. Burada hareket var ha. Vallahi burada büyük hareket var. Çarp. Keşke çarpsam.
Ah ah. Yazık oldu. Güzelim çarpan yazık oldu. Bir müdahale, son spin. Terbiyesiz. Terbiyesiz. Üçüncü dedeye gidiyoruz bak. Olaya bak. Ve ilk ikisi zarar. Gel de yaşa şimdi yani. Gel de yaşa. Yeni oyun yeni şans dostlarım. Hadi bakalım. Burada bir kırmızımız var mı ya? Eyvahlar olsun. beş yüz bin T L, elli bin T L öderse harbi söverim yani. Ne zamandır da bonus hunt videosu çekmiyoruz. Tam bir ay oldu. Bir aydır bonus hunt videosu çekmiyorduk. Burası da patlak. Sırada da iki tane prensesimiz var dostlar. Hem bini hem düzü. Oraya da gideceğiz. Oraya da gideceğiz. Bundan sonra birine gideriz. Prenses bin. Burada ödemedi. Yandık ya. beş yüzü kurtaramayacağız galiba. Galiba beş yüz gitti galiba. Harbi ümitlerim tükendi. Ümitler tükendi, ümitler. Anca kırmızı kurtarır bizi. Nanay. Büyük nanay. Hemen değiştiriyorum dostlarım oyunu. Prenses bin. Neredesin? Buradasın. Ekranı da vereyim dostlarıma. Dostlar tekrardan söylüyorum bak. Deneme bonuslarına ve güvenilir sitelere ulaşmak için tek yapmanız gereken ne zaman olursa olsun her zaman web sitemiz açık. Ekrem bir nokta pro abi. Başka yerlerden fake linklere denk gelmeyin. Fake sitelere denk gelmeyin. Güncel sitelerin linkleri için dostlarım Ekrem bir nokta pro web sitemizi ziyaret edebilirsiniz canlarım.
Magnificent. Celestial bliss.
Yapma, yakışmaz. Hep zarar yazdık lan. Büyük çarp. Büyük çarp, büyük. Prensesim benim be. Çok boşsun. Lanet. Çok boşsun. Haydi artık. Çarpan. Eyvah. Çarp baba. Yandık. Heh. Harbi yandık. Eyvahlar olsun. Ne zaman diyor baba, ne zaman? Mezara girince mi?
Son iki. Money back olsun lan bari dokuz daha ver. Terbiyesiz oyun. Düştüğümüz duruma bak. Harbi dokuz daha verdi. Ya var ya. Money back yaptı gönderdi bizi. Sıradaki oyunumuz Prenses Düz arkadaşlar. Burada money back'imiz var. Bir de orayı deneyelim bakalım. Dedelerde zarar. Dedelerde büyük zarar. Nerede düz prenses? Aha da burada. Hemen ekranı da vereyim dostlarım. Lan yanlış oyun açtım. Pardon, pardon. Christmas değil. Aha da düz prenses. Bakayım. Aynen, hadi bakalım. Bir kırmızı çarpan olur. Çok nice olur hem de. Gayet güzel olur. Verir misin? Allah Allah. Kırmızı. Tadından yenmezdi, tadından. Olur, iki çarpan olmaz ama. İki olmaz. İki olmaz dostlar. <coughs> Bundan sonra Sugar Rush'lara gideceğiz. Düzü ve bini. Düzü ve bini arkadaşlar. Düzü ve bini. Kalpler turkuazlar geldi. Üf takla güzel. Kalp çarpan. Yapma, çok güzelsin. Aynen. Aynen. Of çarpana bak. Şükür be. Şükür be mübarek. Nereyesin? Gözümüz yollarda kaldı. Prensesim, hayatım. Kırmızı. Haydi ulan. Sarı var mı sarı? Ay lan yıldızlara bak. otuz çarpan üç spin. Ah lan ekrana bak. Yapma. Ay ver. Güneşe bak, aya bak. Yandık ya. Ne güzel çarpan vardı, değerlendirseydik. Allah bereket versin. Kurtardık. Kurtardık. Sıradaki oyun Sugar Rush. Sıradaki oyun Sugar Rush. Ver baba ver. Bir Sugar Rush düz var. Bir de Sugar binli var. İkisinde de satın alımımız var. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Buradan da güzel bir ödeme yaz bize. Hayırlı olsun diyelim beş yüz bin. Dostlarım tekrardan söylüyorum bakın. Güvenilir siteler için ayrıca deneme bonusları için tarayıcınıza tek yazmanız gereken ekrem bir nokta pro web sitemize girin, gönül rahatlığıyla takılın. Sorumlusu benim. Sıkıntı yok. Ama burası çok boş. Burası harbi yalan. Bura büyük yalan. Ee, bu ne oğlum? Son spin bir uzatma mısın? Olur musun hayatta? Hayatta olur musun? Birine gidelim bakalım. Binde süper satın alım yaptım. Binde süper satın alım yaptım. Umarım öder. Daha üç tane daha oyunumuz var dostlar. Bundan sonra üç oyunumuz daha var. Burada da dört scatter. Sweet Bonanza bin, Dice bin, Dice düz. Hadi bakalım. Son üç oyunumuz bundan sonra. Kasa iki yüz yetmiş yedi bin. beş yüz yatırdık. beş yüz yatırdık. Daha kasayı kurtaramadık. Artıya nasıl geçeceğiz? Bir uzatmaya bak oradan. Var mı uzatmamız? Fasulyeler var. Üç turuncu yeşil araya turuncu bir şey. Hiç alakasız verdi ama. Boş. Boş. Bu değil. Boştan farkı yokmuş. Hadi artık ulan uzat. Son iki. <clears throat> Burası da yalan. Kaç baba kaç. Kaç. Eyvah. Daha son üç oyun daha zararı çıkaramadık. Şimdi nereden başlayalım? Düz Dice'dan başlayalım. Sweet bin yapalım. Sonra son oyunu da Dice bin yapalım. Hadi bakalım. Yeni oyun yeni şans dostlarım. Bol şanslar. Hala iki yüz bin zarar var. Son iki üç oyun. iki oyun bundan sonra. Zararı büyük. Birinin acilen ödemesi lazım. Kırmızı. Burada güzel bir takla yüz x hakkı. Güzel bir takla yüz atarsın. Aha, orada.
Bu ne be kardeşim? Vallahi bu ne? Yandık. Hemen sıradaki oyun Sweet bin. Buradan süperden satın aldım. İnşallah binliği buluruz. Hadi bakalım. Modum düştü. iki yüz bin zarar var ya. Son oyunlardayız. Haydi. Haydi. bin x artık. Harbi bin x artık. Aha geldi. Yürü. Ananı satayım. Bu ne be? yirmi beş bin lira ödemem olur lan bin x'te. Şu bete terbiyesiz. Benamus. Bir tane daha atacak. Attı mı? Buraya. Olur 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 olur. Ah ulan yirmi ne? Yakışmadı. Uzat. Uzat uzat uzat. O da yok. Sıkıntı. Son oyun. Son oyun. Vallahi büyük zarar var. Büyük zarar var. Sweet Dice bin. İnşallah burada atar. Dostlarım videonun altına siz de bir sonraki videoda hangi oyunlar olmasını istiyorsanız yorum olarak yazın arkadaşlar. Yorumlar arasından seçeceğim. Bir sonraki bonus hunt videomuzda hangi oyunlar olsun yazın gelsin. Eee bir anneni satayım be. Money back. Bu oyun direkt money back. İyi artı yaz. yüz yirmi beş tane tam money back yapalım. Yok ha. Şom ağzımı açtım. Gelir mi hayatta bak. Bak. Bak bak. üç yüz yetmiş beş bin T L yüz yirmi beş bin zararla kapatıyoruz dostlar. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Bir sonraki bonus hunt videosunda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanetsiniz canlarım. Kendinize iyi bakın.